Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte portakallı kek yapacağız. İlk başta üç tane yumurtamız var bu şekilde. Bugünkü keki ben yapacağım. üç ilk başta malzemeleri sayalım. üç adet yumurta, şeker, süt, portakal suyu, portakal kabuğu rendesi, bir çay bar bir çay bardağı yağ. Bu kekte yağımızı az koyacağız. iki paket karbonat kabartma tozu, bir paket de vanilin. İlk başta yumurtamızla birlikte vanilimizi çırp, vanilimizi karıştırıyoruz. Çünkü e, o zaman yumurtanın kokusu olmuyor. Yoksa yumurtanın kokusu oluyor. Evet, bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Bizim yumurtalarımızın sarılığına bakmayın. Bunlar bizim e, tavuklarımızın yumurtası. Şimdi şekerimizi kattık. Yumurtalarımızı, yumurtalarımızı şekerle birlikte iyice çırpmak için blenderımızı masaya getirdik. Fiş uzattık. Şimdi de yağımızı, sütümüzü falan katacağız.
Rica ederim. Ama yapamam. Ben uşak yapamam. Bu adaya ihanet edemem. Doğru. Sen hekimsin.
Elektrik işlerini de annem yapıyor. Onlar tehlikeli olduğu için ben yapmıyorum.
Ama bu adada insanlara şifa değil, acı dağıtılıyor.
Şimdi portakal suyumuzu katıyoruz.
Diyelim ki teklifinizi kabul ettim ve size yardım edeceğim. Elimden gelmez. Sizi buradan dışarı asla çıkaramam.
Şimdi portakal kabuğumuzun rendesini dökeceğiz. Şimdi unumuzu yavaş yavaş katmaya başlıyoruz.
İyice çırptıktan sonra hamurundan alacağız biraz. Çünkü ona da onu da kakao yapacağız. Şimdi hamur biraz hamurundan alacağız. Çünkü e, ona da kakao yapacağız. Evet, şimdi tereyağını kek kalıbının her tarafına sürüyoruz. Evet. Ya, e, tepsimizi yağladık. Kakaolarımızı falan kakaomuzu da döktük. Karışımımıza iyice çırptık. Şimdi de kekimizi kalıbımıza dökmeye başlayacağız. Öncelikle biraz dibine kakaomuzu katıyoruz.
Uluslararası İlişkiler bölümünü de iki bin on altı yılında bitirdim. Şu atmosferi yaşamak, bu heyecanı yaşamak çok güzel.
Şimdi beyaz olandan katacağız. Şimdi kakaomuzdan katıyoruz. Kakaomuzun dibine. Evet, kekimiz oldu. Şimdi yüz seksen derecelik fırınımıza koyacağız. Evet, kekimiz pişti. Evet, kekimiz pişti. Bu şekilde. Tepesi çok kabardığı için yeniden ters çeviriyoruz bu şekilde. Sanki büyük cupcake gibi göründü. Evet, şimdi kekimizi kesiyoruz. Yumuşacık olmuş kekimiz de.
Evet, kekimizi bu şekilde dilimledik.
Hayırlı olsun. Emri devleti bizden de mi ne demek? Yok estağfurullah. Ebu Muhammed'i kaçırması devleti hususu etti. Bu meselede dahilin olduğu için de sen de diken üstündesin. Yani devletin gözü üzerinde.
Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşçakalın, hoşçakalın, abone kalın. Görüşürüz. Bay bay.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.